Zirve Ticari Finansman Detaylı Kullanım Özellikleri serimizin bu videosunda cari kart hareketlerinin Excel formatında Zirve Masaüstü programına nasıl aktarılacağını anlatacağız. Cari kart hareketleri içerisinde açılış fişi, borç ve alacak dekontu, cari tahsilat ve cari ödeme fişi, gelen ve gönderilen havaleler Excel yardımıyla toplu olarak Zirve Masaüstü programına aktarılabilir. Bu özellik sayesinde cari kartlarında sürekli takip yapan site yönetimi, spor salonu ve okul yönetimi gibi sektörlerde borç veya alacak dekontlarını toplu ve hızlı bir şekilde oluşturabilecek. Aktarım işlemi öncesinde aktarılmak istenen bilgiler Zirve Masaüstü programındaki Excel formatına göre doldurulmalıdır. Excel formatına ulaşmak için cari modüle giriş yapılır. Ardından dekont işlemleri, toplu dekont adımları takip edilir. Açılan toplu dekont sayfasındayken klavyeden kontrol Shift L tuşlarına aynı anda basılarak Excel formatı bilgisayara indirilir. Aktarılacak bilgilere göre Excel dosyası doldurulur. Excel dosyası doldurulurken işlem türü mutlaka toplu dekont alanında bulunan bilgilere göre doldurulmalıdır. Aynı zamanda B A alanı yani borçlu ve alacak alanına borçlu için B, alacaklı için A yazılmalıdır. Bu videoda ilk örneğimizi açılış fişleri üzerinden yapacağımız için Excel dosyası açılış fişlerine göre düzenlenmiştir. Aktarım öncesi Excel dosyasında tüm alanların doğruluğu kontrol edilmelidir. Aktarım işlemini yapabilmek için cari modüle giriş yapılarak dekont işlemleri, toplu dekont adımları takip edilir. Ardından Excel'den aktar butonuna veya klavyeden kontrol Shift X tuşlarına aynı anda basılır. Ekrana Excel'den veri çekme formu gelecektir. Açıklama alanına oluşturulacak şablon için bir isim yazılır. Excel sayfa adı alanına ise aktarılacak Excel dosyasının sol alt köşesinde bulunan sayfa adı yazılır. Zirve tablo sütun başlık adı alanından aktarılacak başlık seçilir ve Excel sütun no alanına bu başlığın Excel'de bulunduğu sütun numarası yazılır. Yön tuşuyla alt satırlara geçilerek aktarılacak bütün sütunlar için tablo doldurulur. Tabloları kaydet butonuna tıklayarak hazırlanan tablo kaydedilir. Ardından Excel dosya adı alanında bulunan üç noktaya tıklayarak aktarılmak istenen Excel dosyası seçilir. Excel dosyasının seçilmesiyle birlikte aktarılmak istenen cari hareketleri Excel dosyasındakine göre gelecektir. Kapat butonuna tıklayarak sayfa kapatılır. Ardından Kaydet Çık butonuna tıklayarak aktarılmak istenen bilgiler cari karta yansıtılır. Bir diğer örneğimizi ise borç dekontu üzerinden gerçekleştirelim. Aktarım işlemi öncesinde aktarılmak istenen bilgiler Zirve Masaüstü programındaki Excel formatına göre doldurulmalıdır. Site, apartman takipleri, okul öğrenci takibi veya taksitler gibi işlemlerden yansıyan dekontlar için Excel dosyasını borç dekontu işlem türünü seçerek düzenleyeceğiz. Aktarım öncesi Excel dosyasında tüm alanların doğruluğu kontrol edilmelidir. Aktarım işlemini yapabilmek için cari modüle giriş yapılarak dekont işlemleri, toplu dekont adımları takip edilir.
Ardından Excel'den aktar butonuna veya klavyeden kontrol Shift X tuşlarına aynı anda basılır. Ekrana Excel'den veri çekme formu gelecektir. Açıklama alanına oluşturulacak şablon için bir isim yazılır. Excel sayfa adı alanına ise aktarılacak Excel dosyasının sol alt köşesinde bulunan sayfa adı yazılır. Zirve tablo sütun başlık adı alanından aktarılacak başlık seçilir ve Excel sütun no alanına bu başlığın Excel'de bulunduğu sütun numarası yazılır. Yön tuşuyla alt satırlara geçilerek aktarılacak bütün sütunlar için tablo doldurulur. Tabloları kaydet butonuna tıklayarak hazırlanan tablo kaydedilir. Ardından Excel dosya adı alanında bulunan üç noktaya tıklayarak aktarılmak istenen Excel dosyası seçilir. Excel dosyasının seçilmesiyle birlikte aktarılmak istenen cari hareketleri Excel dosyasındakine göre gelecektir. Kapat butonuna tıklayarak sayfa kapatılır. Ardından Kaydet Çık butonuna tıklayarak aktarılmak istenen bilgiler cari karta yansıtılır. İlgili cariye çift tıklayarak alt tabloda yapılan işlemleri kontrol edebilir, ekstre dökümlerine ulaşabilirsiniz. Böylelikle sadece birkaç adımda cari kartlara ait açılış fişi, borç ve alacak dekontu, cari tahsilat ve cari ödeme fişi, gelen ve gönderilen havaleler kolay ve hızlı bir şekilde aktarılabilir. Keyifli kullanımlar dileriz.